Çarpanlarına ayrılmış hali. Birincisi arkadaşlar şöyle kocaman bir yeriniz olacak. O yüzden matematik çalışmak zorundasınız. Şimdi sınırınızı zorlayacak bir seviye. Merhaba arkadaşlar, yine ben bugün sizinle beraber L G S'nin baş belası matematik hakkında konuşacağız. Öyleyse hemen videoya geçelim. Birinci maddem arkadaşlar defteri yaz. Şimdi defteri yaz derken şunu demek istiyorum, hemen anlatayım. Şimdi arkadaşlar matematikte konuları öğrenmek çok önemli. Matematikte konular kolon gibi düşünün ve matematiği ev olarak düşünün. Eğer sizin bir kolonunuz sağlam değilse geçmiş olsun, binanız çöker. Konuyu yüzüstü değil tamamıyla ince detayına kadar öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için derste dersi dinleyin. Bu zaten çok büyük bir şey. Bunu yapmıyorsanız ayıp ediyorsunuz. Dersi okulda da işleniyorsa dershanede, D Y K'da da, özel derste de dersi derste öğrenin. Oralardan her yerden dinleyin arkadaşlar. Notunuzu alın. Bu çok önemli bir şey. İkincisi arkadaşlar bu notlar kendi başına hiçbir işe yaramaz. Sizin o notları masaya serip defteri önünüze alın. Başka yeni bir defter alın. Ve o notlardan yola çıkarak öğrendiğiniz her şeyi, konuları baştan sona kadar yazın arkadaşlar. Defteri yaz. Bu özellikle neti düşük arkadaşlar için geçerli ama neti yüksek arkadaşlar hemen beni ilgilendirmiyormuş gibi olaylara girmesin. Sizin için de önemli. Ben matematikte netlerim çok yüksek e, normale göre ama son dönem arkadaşlar o kadar konular birikiyor ki eski konuları unutuyorsunuz. O yüzden e, ben konuları unuttuğum için hocam da sağ olsun bana defteri beş kere yazdırdı. Daha önceden yazmadın diye. Herkes deneme çözerken siz beş kere defteri yazmak istemiyorsanız konuları yazın. Bu defteri yazmak ne işimize yarayacak? Eskiden e, kal, işte dediğim gibi konular sıkışıyor ya arkadaşlar. Geriye dönüp eski konuları çok detaylı bir şekilde anlamanızı sağlayacak. İkincisi bu notları eğer sakin bir kafayla, gerçek anlamda odaklanarak, mesela derslerde hani yazsın da diğer hemen dinleyeyim gibi bir şeyle değil, gerçekten sakin kafayla öğrenerek yazarsanız bu konular gerçek anlamda aşırı kalıcı hale geliyor arkadaşlar. O yüzden bu da çok önemli. Bir de kendinize ait bir defterciğiniz oluyor arkadaşlar. Özellikle büyük şehirde yaşıyorsanız yollarda zaman kaybetmemek için kullanabilirsiniz. Bu arada konularda bir desteğe ihtiyacınız varsa özel ders almıyorsanız alın arkadaşlar. Çünkü konular çok önemli. Herkes öğretmenlerle anlayamıyor maalesef. Ama derste öğrenin, eğer de diğer takviyelerden de öğrenmeye çalışın. Öneririm. Şimdi arkadaşlar bir de bu deftere ben ekstralar ekleyeceğim. Neye ekstralar ekleyeceğim anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar çarpanlar ve katlar konusu için birden yüze kadar olan sayıları yazın ve onları asal çarpan hallerine ayırın. Bu ne işimize yarayacak? Birincisi büyük sayılarda e, hemen çarpma ve bölme işimize yarayacak. Özellikle mesela örnek veriyorum. bin iki yüz, on iki ile yüzü ayırıyoruz. on iki çarpanlarını hemen ayırabiliyoruz. yüzü de ayırabiliyoruz. Alın size bin iki yüzün çarpanlarına ayrılmış hali. Bu sayede işlem hızınız gelişecek. EBOB EKOK bulurken de çok işinize yarayacak bu. Zaten asal sayıların, asal çarpan hallerini ayırdığında kendisi çıktığı için asal sayıları da ezberlemiş olacaksınız.
İkinci maddem üslü ifadeler için olacak. ikinin on birinci üstüne kadar, on birinci kuvvetine kadar, on birinci kuvvet dahil değil. üçün yedinci kuvvetine kadar, yedinci kuvvet dahil değil. Diğer rakamların hepsinin dördüncü kuvvetlerine kadar, dördüncü kuvvetleri dahil değil. Onun dışında on ile yirmi beş arası, on ile yirmi beş de dahil arkadaşlar, küplerine kadar, küpleri dahil değil bir şekilde yazın. Bu ne işimize yarayacak? Şimdi arkadaşlar zaten ifadeler çoğu konunun içinde barınacak. Ve bazen e, sayı vermek yerine üslü ifade verecek. Ve genellikle bu dediğim şeyleri verecek. Siz bunları otomatik bilirseniz çok işinize yarayacak. Ben öneririm. Karekökler içinde sayıların içine alınmış ve dışına al-, alım, alınmış, alınmış hallerini tek tek yazabilirsiniz. Bu da işinizi kolaylaştırır ama zaten ilk başta asal çarpanlarını ayırdığınız için kökü direkt asal çarpanlarını ayırıp dışarı aktarmak daha kolay olacaktır. Ama onu da siz bilirsiniz. Ben öneririm.
Bu konuda ekstra bir bilgi daha katmak istiyorum. Mesela çarpanlar ve katlar konusunda çok zorlandığınız bir soru tipi var ve siz bu soru tipini bir türlü yapamıyorsunuz. Çarpanlar ve katlar konusunu yazdıktan sonra çarpanlar ve katlarla ilgili sorular diye bir bölüm ekleyin. Oraya çok zorlandığınız o soru tipini bir tane örneğini yazın ve altına da anlaşılır bir şekilde çözümünü yazın. Bu arada bunu bütün sorular için değil, çok zorlandığınız soru tipleri için diyorum. Çünkü özet defterlerinde çok soru bulunması da doğru değil bence. Böyle de yapabilirsiniz. Bu da ekstra bilgi olsun.
Ben öneririm. İkinci maddem arkadaşlar soru çözümü hakkında olacak. Şimdi soru çözümü derken hemen anlatıyorum. Soru çözmek çok önemli. Bunda hemfikiriz. Öğretmenlerinizden kaynak isteyebilirsiniz bu arada kaynağınız yoksa. E, çıktı alabilirsiniz. İnternetten faydalanabilirsiniz. Onun dışında ben kaynak almanızı, kaynak bir sürü soru görmenizi çok öneriyorum. Bu zaten olması gereken. Peki burada olması gereken olan bir detayı atlıyorsunuz. Ne? Analiz yapmak. Siz binlerce, şu kadar benim boyum kadar soru çözün arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz. Ben size o kadar söyleyeyim. Eğer oradaki hatalarınızı görmezsiniz. Ben bir arkadaşımla arkadaşlar hatalarımızı ho- hocaları sora sora, bir de biz yan yana beraber soruyorduk. Ben onun hatalarından öğreniyordum. O da benim hatalarımdan öğreniyordu. Çok işe yarıyordu. O yüzden analizlerinizi düzgün yapın. Analizler ne işe yarar? Taktikleri öğrenmenizde. Şimdi L G S'de arkadaşlar size orijinal çat, e, taş çatlasın beş tane orijinal matematik sorusu gelecek. Onun dışındaki on beşini zaten siz daha önceden göreceksiniz. Eğer siz analizlerinizi doğru yaparsanız bu taktikleri öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bu taktikleri öğrendiğinizde de soruları daha kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Şimdi diğer maddelerim soruları hızlı çözmekle alakalı olacak. Birinci en klasik olan feni azaltın. Feni eğer iyi yapıyorsanız fenin süresini azaltarak matematiğe daha çok zaman ayırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar son sene olduğu için, son sene çalıştığımız için size çok olan bir dersi azaltmak bir yere kadar mümkün ama diğeri için bir sene daha gerekiyor ve bizim bir senemiz daha yok. O yüzden iyi olduğunuz bir dersi azaltmak daha kolay olacaktır. O yüzden bunu yapabilirsiniz. İkincisi arkadaşlar, siz mesela soruyu okuyorsunuz, sonra işlem, soruyu tekrar okuyorsunuz, işlem falan. Buna hiç gerek yok. Mesela ayak sorusu. Siz o soruyu görüyorsunuz, ayak sorusu. on dört tane koyun. Hemen on dört tane koyunun ayağını hesapla. Sen diğer cümleye geçme. Orada on iki tane tavuğu okumadan önce on dört tane koyunu ayağını hesapla. Bunun gibi ön, oku hesapla, oku hesapla. Bu sayede daha kolay bir şekilde hızlı hızlı işlemler yapabiliyorsunuz. Diğer maddem arkadaşlar, zor bir kitabı geriden götürün. Bunu neden? Şimdi arkadaşlar birincisi dediğim gibi konuları unutuyorsunuz, pekiştirmeniz gerekiyor ama kolay olan bir şeyle pekiştirirseniz zaten bildiğiniz için çok sizin de işinize gelmez. O yüzden zaten o konuyu artık binlerce deneme çözmüşsünüz, görmüşsünüz, binlerce abartı oldu. Bir sürü deneme görmüşsünüz. Artık o konuyu çözdüğünüz için bir tane zor kaynağınızı geriden götürün. Yani siz eğer şu an karekökü bitirdiyseniz daha çarpanlar ve katları yeni başlayın. Öyle bir tane kitabınız mutlaka bulunsun.
E,
Dikkat etmeniz gereken mi diyeyim, daha böyle yardımcı olacak bazı şeyler söyleyeceğim. Birincisi, işlem hatası yapıyorsanız branş denemelerde ve genel denemelerde. Arkadaşlar bundan endişelenmenize gerek yok. L G S'de kitapçıklar gösterebilirsem. Şimdi arkadaşlar e, soru çözme, soru bankalarından çözmek çok önemli. Ben onu ekleyeyim ama bir diğer madde branş denemeler. Şimdi branş denemeler niye önemli? Birincisi arkadaşlar genel deneme çözmek çok e, şey bir şey ama branş deneme çözmek daha kolay. Özellikle matematikte çok önemli. İlk öncelikle mesela üst ifadeler yazıyor ya, onun altındakiler hep üst ifadeler sorusu oluyor. Ama denemelerde böyle değil. Bir kazanımda bir sürü soru, bir kazanım altında bir sürü kazanım isteyebilir. Sorular bir sürü ifade, bir kareköklü ifade birbirinden değişik olur. Size bir tam sınav tecrübesi, minicik, ufacık taşır. Bence branş denemeler çözmek önemli. Burada dikkat etmeniz gereken mi diyeyim, daha böyle yardımcı olacak bazı şeyler söyleyeceğim. Birincisi, işlem hatası yapıyorsanız branş denemelerde ve genel denemelerde. Arkadaşlar bundan endişelenmenize gerek yok. L G S'de kitapçıklar gösterebilirsem. Şu kadar kocaman bir yeriniz olacak arkadaşlar. Şöyle kocaman bir yeriniz olacak. O yüzden çok bence endişelenmeniz gereken bir sıkıntı değil. Denemelerde şöyle bir yerler oluyorsa kalitelilerde olur. Buraya da işlem yapabilirsiniz. Onun dışında benim kendi kullandığım bir taktiğim vardı.
Hatta kalemi götürüyordum ve masaya çözüyordum. Bu sayede daha kolay oluyordu. Çünkü denemeler genellikle sıkışık oluyor. Bu konuda endişelenmenize gerek yok. Ayrıca arkadaşlar denemelerde genel olarak söylüyorum. Branş denemelerden girdik aslında ama stres yapmayın. Şimdi çoğunuz şey oluyor. Of matematik ya deyip stres yapıyorsunuz. Bunu bir bırakın. Matematiğe karşı böyle bir stresine gerek yok. Bu stresi niye yapıyorsunuz? Yapamadığınızdan yapıyorsunuz. Eğer siz bu dediklerimi yaparsanız matematik yapabileceksiniz. Bunun için strese girmenize hiç gerek yok. Ayrıca denemeler için söylüyorum. Turlama taktiği o kadar önemli bir şey ki arkadaşlar. Biz eğer siz o soruda takıldınız, diğer soruya geçemiyorsanız diğer sayfaya geçin. Ya da mesela baştan çözüyordum, ben direkt arkaya geçiyordum o soruyu hiç görmemek için. Eğer kafanız o soruya sürekli bakıyorsanız diğer sayfaya geçin ya da dediğim gibi arkadan tekrar başlayın. Bu çok önemli bir şey gerçekten. Şimdi şöyle bir rivayet var diyelim. Arkadaşlar zor soru daha fazla puan getirmiyor. Zor ders daha fazla puan getiriyor. Eğer herkes o sene matematiği yapamadıysa matematik daha yüksek olur. Bu doğru. Yani matematik puanı gerçekte de yüksek de. Yani şöyle diyeyim. Fen, Türkçe ve matematikten kolay olduğu bir sene fen çok götürür arkadaşlar. Ama fendeki o zor soru ya da kolay soru arasında bir ayrım yok. O yüzden turlama taktiği çok önemli. Denemelerdeki genel dikkat etmeniz gereken hususlar bunlar. Onun dışında son maddeme geçiyoruz. Biraz hızlı hızlı konuştum çünkü zamanınızı almak istemedim açıkçası. Bir de kalite biraz kötü oldu, kusura bakmayın. Bir kamera alırsam artık güzel kalite olacak ama neyse. Şimdi arkadaşlar sınırlarınızı zorlayın. Şimdi bana diyeceksiniz ki abla ben matematik çözmeyi sevmiyorum. Günde otuz dakika bir saat çözüyorum. Netin kötü olsa da çözmeyi sevmesen de sen otuz bir saat çözebiliyorsunuz ya arkadaşlar. Siz onu bir buçuk saat, iki saat yapmak zorundasınız. Ya da siz sınırlarınızı zorlamak zorundasınız. Siz eğer kolay seviye bir kitabı kolay çözüyorsanız ama orta seviyede zorlanıyorsanız orta seviyeye çözmek zorundasınız. Ya da zor soruları çözmek zorundasınız. Siz sınırlarınızı zorlamazsanız hep aynı yerde kalırsınız. Sınırlarınızı zorlamaktan çekinmeyin ve sınırlarınızı zorlayın. Bir şey daha eklemek istiyorum. Matematik rutini olan bir ders. Yani siz her gün matematik çalışmak zorundasınız. Şimdi sınırınızı zorlayacak bir seviye, yani yüz soru olur, bir buçuk saat olur, orta kaynak, zor kaynak onlar olabilir. O sınırları bulun ve her gün o sınırda soru çözün, matematiğe zaman ayırın. Bunun altı olamaz, üstü olabilir. O hafta netiniz iyi gelmiştir diye altına asla inemezsiniz. Ama durumunuza göre üste çıkabilirsiniz. Yani özet olarak sınırlarınızı zorlayın. Ee, aslında bir maddem daha var ama bu aslında videonun özeti olacak.
Çok çalışın arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abla ben nefret ediyorum, matematik görünce midem bulanıyor, matematik çözmek istemiyorum, diğer dersleri çözmek istiyorum. Sen bunun için bana ne önerirsin? Ablacığım çalışmak. Sen niye sevmiyorsun? Yapamadığından sevmiyorsun. Eğer sen bunları yaparsan seveceksin ama bunları yapmak için de ne yapman lazım? Çalışman lazım. Çok tezat bir şey ama maalesef ki böyle. Çalışmazsan olmaz. Şimdi ben size bununla ilgili bir şey anlatayım. Lisede arkadaşlarıma benden iyi yapmış. Zaten lisemizin puanı iyi olduğundan genellikle herkese sordum. Ne yaptın L G S matematik için? Çalıştım. Yani soru çözdüm, çalıştım. Herkes ama herkes çalıştım dedi arkadaşlar. Herkes çalıştım dedi. O yüzden siz matematikten ne kadar korksanız da, tiksinseniz de, mideniz de bulansa çalışmak zorundasınız. Zaten bu videoda da matematiğinizi iyileştirme hakkında konuştum. Matematiğinizi iyileştirmenin yolu da çok çalışmaktan geliyor. Matematiği sevmenizin yolu da matematiği çok çalışıp iyileştirmekten geliyor. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hızlı hızlı konuştum. Cümleler bazen devrik mi oldu bilmiyorum. Umarım editlerken kalp krizi geçirmem. Lamba falan da kötüydü. Bu videoyu hemen yetiştirmek istedim aslında. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorularınızı yorumlarda, yorumlar kapalıysa bazen de açamıyorum maalesef. Başka videolarım altına ya da gönderilerimin altına yorum atarsanız en kısa, en hızlı gördüğüm vakitte yardımcı olurum. Çok seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Umarım matematiği halledersiniz ve L G S'nizin tamamı çok güzel olur. Öyleyse kapatıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.